kumar <laughs> rahman <laughs>

إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة علي العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من الغرور أنهم إليهم لا يرجعون فإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون فجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون صدق إن الحمد لله يا رب العالمين ويا خير الناصرين ويا إرحم الراحمين şu anda aziz ve lütuf olan ihsanına dayandık, kapına geldik, lütfuna sığındık, kulluk edemedik, kapına geldik ya Rabbi. Hasiten ve hasiten bu kainatın sahibi, yaratılmışların, mevcudatın haliku olan Yüce Mevlamız. Şu güzel vatanda, şu güzel dünyada, şu baharın ağaçların çiçek açtığı gibi sana ve ulaşabilmek, sana kul olabilmek, senin yurdunda, senin cennetinde cemaline seyretmek ne güzel şey Allah'ım. Ölüm acıdır diyorsunuz fakat acı değil, ölüm tatlıdır. Ölüm rahmettir. Ö ölüm Allah'a sevgiliye ulaşmaktır. Ya Rabbi Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin ifadesiyle ey ümmetim ey kulum ne kadar günah kalırsan ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeter ki benim ümmetim ol, Allah'a kul, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve selleme ümmet olmak ne güzel şereftir. Allah'ım bu şerefte bizleri daim eyle. Ya Rabbi yollarını sapıtmışların, delalete düşmüşlerin delalete düşürme Allah'ım. Senden geldik Allah'ım, sana döndürüleceğiz ve sana dönüyoruz Allah'ım. Bizleri affeyle Allah'ım. Kulun olarak bizleri acizana, fakat halisane açtığımız cüellerimizi Ya Rabbi kabul eyle Ya Rabbi. Huzuruna geldik, affına sınırlı kulluk edemedik. Bu şu anda burada okunduğumuz, bu cennet vatanımız olan toprağımızı tevdi ettiğimiz aile büyüğümüz, bu kulunu ya Rabbi iki cihanda aziz eyle. Affeyle ile ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini pür nur. ya Rabbi geride bırakmış olduğu ailesine, evradına, çoluk çocuğuna sabırlar. ihsan eyle ya metanetler. Ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Erhamen Rahimin. Sen bilirsin biz bizim neye ihtiyacımız olduğumuzu. Ya Rabbi kulunun halinden sen bilirsin Ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle Ya Rabbi. Kusur ve hatalarımızı me memzilimizi mübarek eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin her türlü niyetlerimizi halis, amellerimizi <laughs> makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel sen kulum dedin, çağırdın. Bir cihayara emrine uyarak sana gelen bu kulunu Ya Rabbi affeyle Allah'ım bütün günahlarını setreyle, ayıplarını setreyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin dünya, dünyasında, dünyasında iyi geçirdiği gibi ahiretinde. Men Rabbüke ve ma dinüke ve ma kitabüke ve ma nebiyyüke suallarına ilk ak gecesinde müktedir eyle Allah'ım. Ya kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi okulan Kur'an-ı Azimüşşan'ın yüzü suyu hürmetine, yapılan dualar, niyazlar, hür yüzü suyu hürmetine ya Rabbi. Sen merhamet sahibisin, merhamet eyle bu Allah'ım. Ya Rabbi bu, bu, etrafta bulunan hısım akraba köyümüzden, kentimizden, hısım akrabalarımızdan, buraya kadar uzaktan, yakından, her ne, ne, neden gelirse gelsin buraya dikkate teşrif edip şu duamıza amin diyen şu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah'ım geçmişlerine gani gani rahmet eyle Allah'ım Allah'ım bizleri affeyle Allah'ım ya Rabbi bizi de bu kardeşimiz kadar hall hallendiğimiz zaman dilimizdeki kelimeyi önce müence, münce buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çana kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İmanlarımızı bizlere bahşeyle Allah'ım. Amellerimizi yolda şeyle Allah'ım. Güzel amellerimizi, ahlakımızı bize güzel eyle Allah'ım. Dünya ve ahirette güzel ahlakla bizleri terbiye edin terbiye et Allah'ım, böyle karşılay Allah'ım. Kötülüklerden, belalardan, kazalardan, musibet eden, şeytanın şerrinden, şeytan da bir insanların şerrinden <laughs> muhafaza eyle Allah'ım. Cennet vatanımızı bizlere bahşeyle Allah'ım. Bayrağımızı, ezanımızı, dinimizi, imanımızı, iffetimizi, namusumuzu bizlere bahşeyle Allah'ım. Amin diyen dillerimizi nari cahiminden azan eyle Allah'ım. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzetan ve selamun alel murselin ve rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in bütün ölmüşlerimizin ruhu için, özellikle uzaktan ve yakından gelerek şu anda şurada amin han olan devlet büyüklerimizden bütün vatandaşlarımıza varıncaya kadar bütün ölmüşlerimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha

Thank <laughs> <laughs> you.